İrşad ve Mürşid bir. Doğru yolu gösterme, gönülleri hakka uyarma, söz, yazı ve daha değişik vesileleri değerlendirmek suretiyle kalben, fikren insanların Allah'a ulaşmasına engel sayılan maniaları bertaraf ederek, duygu ve düşünceleri hakla buluşturma, hakla tanışık ruhların da onunla münasebetlerinde daha bir derinleşip yükselmelerine vesile olma manalarına gelen irşad, insanları ferden ferda veya cemaat halinde hususi bir terbiyeye tabi tutarak, bunların içindeki liyakatlileri bil kuvve ve bil istidat insanlık seviyesinden bil fiil insan olma mertebesine, tabiri diğerle insanı kamil olma ufkuna yönlendirmenin ünvanı ola gelmiştir.